Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'ın doğusundaki sanayi bölgesinde petrol yüklü bir tankerin seyir halindeyken bir köprünün ayağına çarpması sonucu şiddetli patlama meydana geldi. Olayda ilk belirlemelere göre en az yirmi iki kişi hayatını kaybetti, yüz otuz beş kişi de yaralandı. Görgü tanıkları ise ölü sayısının çok daha fazla olduğunu dile getiriyor. Kazadan sonra patlamanın yaşandığı bölge savaş alanına dönerken çevredeki binalar zarar gördü. Çıkan alevlerden dolayı gökyüzünü siyah dumanlar kapladı. Patlamanın olduğu bölgedeki araçlar da kullanılamaz hale geldi. Suudi yetkililer Ulusal Muhafız Birliği binasına çok yakın noktada yaşanan facianın bir terör saldırısı sonucu olmadığını, patlamanın kaza sebebiyle meydana geldiğini bildirdi. Patlama sonrası bölgeye çok sayıda itfaiye görevlisi ve ambulans sevk edildi.